Merhaba arkadaşlar. Bugün gene sizlerleyim. Kanalıma hoş geldiniz. Yanımda kuzenim ve erkek arkadaşım var. Bugün sizlerle beraber en kötü çizen yer challenge yapacağız. <laughs> Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. O zaman video geçelim.
İlk ürünümüz bu.
Kapatmamız lazım yüzünü.
En kötü sizden Allah seni.
Niye kapatıyorsunuz ki onu anlamadım.
Evet arkadaşlar hadi. Bakalım.
İlk ürün bu mu? Bu ne?
Başlatacağım aynen.
Bu ne lan?
Evet.
Bir dakika var. Tamam bir dakika içinde çizmeye çalış.
Bekle.
Bir şey söyleyeceğim. Şu yazıları da çizeceğiz mi?
Aynen. Her şeyi ben
Bakın arkadaşlar.
Her şeyi.
Aynen aynen barkodunu da çizsen.
Bu
Sadece ön taraf, ön yüzü.
cidden ciddi söylüyoruz.
Ön yüz, ön yüzü sus.
Tamam.
Sadece ön yüz yani şu taraf. Şu ön yüzü çizeceğim.
Tamamdır.
Tamam.
Yazıları da yazıyoruz.
3 Tamam.
Evet.
Aynen.
3
Yeter artık 3 2 1 başladı.
Abi ben ne yapıyorum?
Sen bence yapamıyorsun.
İğrenç çiziyorum. Bir dakika niye böyle?
Bu arada yetiştiremeyen direkt eksi alır.
Direkt alır ağzına. Direkt alır hayır eksi alır diye bir şey yok. Yine aynı şekilde jürimiz karar verecek.
Abi bir şey söyleyeceğim. Ben de çok küçük çizdim.
Son 5 saniye.
5 saniye mi?
3 2 1 Bırak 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 bırak. Alalım.
Evet bir şey söyleyeceğim. Benimki tam olduğu için ben direkt zaten <laughs> artı alıyorum.
Hayır.
İyi göster.
Bir dakika jü- jü- jüri seçiyor hayır.
Tam olur. Bir şey söyleyeceğim. Tam olmak diye bir şey yok. Sen oraya eksik bile yapsan sonuçta jüri kimi seçerse.
Tamam çeviriyorum.
Hayır.
3 3 2 1
İlk-
Göster baba kameraya.
Kanka dürüst ol en güzelini cidden seç.
Şunu da çevireyim de şöyle gör.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Cidden dürüst ol.
Tamam ver baba kağıtları.
Ama bir şey söyleyeceğim. Hayır hayır bir dakika kağıtları vermiyorsun. Şimdi bunu tam yapmamış.
Neden?
Bir kere Emrecan tüm yazılarını yazmamış.
Bir şey söyleyeceğim öyle bir şey yok.
Onur Onur da yazmamış.
Bir dakika bir dakika. Şeyle alakası yok. Hepsini yapmaya isterse sadece...
Yapacaksın dedi, yapacaksın dedi.
Hayır. İsterse sadece kutuyu seçer.
Hayır kanka
Yani kutuyu
Bir dakika.
yapacak.
çizer sadece gösterir. Şu sence şuna benziyor mu? Allah rızası için.
evet benziyor.
Kanka doğru
Aynısı.
Tamam getir.
doğruyu söyle en güzeli hangisi?
Kanka.
İlk en güzeli seç. Sonra ikinciyi seç zaten o sonrası en kötü oldu.
Aynen.
Tamam.
En kötü en kötü benim.
En güzel kiminki?
Kanka bir dakika dur. Bak en iyi yapan net Onur kanka. Yüzde yüz Onur. Çünkü bir şey
Hayır ya.
İyi benim oğlum.
söyleyeceğim bir dakika.
Tamam en kötü benim cezam gelsin.
Tamam hayır.
Hayır hayır bir dakika dur.
İki.
Onur niye? Çünkü eksi eksi yok. Hepsini yapmış.
İkinci kim?
İkinciyi de şöyle bakayım.
<laughs> İkinci tabii ki de tabii ki de Emrecan.
Emre.
Tabii ki de yani <laughs> şöyle
Hayır ya.
Tabii ki de Emrecan.
bakınca helal sen
Tamam.
Allah kahretsin.
Ay ben çok güzel çizmişim.
O neydi ya? Ben onu bilmiyorum.
Bakın. Eğer tadı güzelse ben ben sadece ben yiyeceğim.
Ver reis.
Güzel mi?
söyle.
Bu arada tadı güzel. Cidden güzel. Hayır.
Ver mi?
Hayır.
Versen.
Oğlum bunu benim hemen lazım değil miydi lan?
E, en kötü en kötü çizen yer demiştik arkadaşlar. En kötü çizdiğim için.
Bir tane alayım lan.
Bir tane lütfen.
Kötü çizseydin.
Abi ya.
kötü çizseydin.
tamam tamam ikincisine geç.
Tamam yeterli yeterli
Tamam
Tamam gel
yeterli.
ikincisine geçiyoruz.
gel gel tamam.
Ver baba. İkinci ürüne geçelim arkadaşlar. Hero Baby bebek maması.
Bakıyor muyuz?
Ver.
Bıraktım.
Al işte.
Bak. Bak baba.
Neyli bu? Muzlu ve yoğurtlu 6
İğrenç.
Ben bilerek bunun için kötü yaparım.
aylık bebekler için bu arada. İğrenç bir şey lan bu.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben bunun için kötü yaparım lan tadı güzeldir onun.
Bakalım bir dakika. Kokusuna bakmak ister misiniz?
İlk bir kokla.
Ver açayım.
Bir dakika.
İğrenç kokuyor. Bakar mısın?
La bu şey gibi.
Ay şey gibi lan po- porta- portakal mı?
Hayır hayır
Abi çok çok
Şeftali.
bozulmuş süt.
değişik tadı.
Bozulmuş
Şeftali gibi.
Tamam yeteri kadar incelendi.
bozulmuş muz sütü.
3.
Tamam şöyle dursun.
Başlatıyorum 3. Bekle. 3 2 1 başla.
Dur.
Bu arada onu var ya tek kaşık değil ha onu bitirmeniz lazım.
Hayır hayır tek, tek bir kaşık.
Hayır tek kaşık.
Tek
Tek
Ben bilmem.
kaşık.
kaşık.
Hayır.
Ben bilmem.
Ben harbi kusarım onu yersin. Tadı çok kötü kokuyor.
Vallahi bilmem.
Muz çiziyorum şu an. Çizmeye çalışıyorum yani.
Bu arada bayağı zaman işlemiş ha.
Kaç kaç dakika?
Oğlum o tarafını göremiyorum.
Son son 15 saniye. 15 15 saniye.
15 saniye mi? Ne ara yoğurdu çizmedim.
Yoğurdu yaz bence. <laughs> Sizlere gerek yok.
Baby.
Evet son 5 saniye. 4 3 2 1 Bırak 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 bırak.
Evet.
Bırak. Herkes bir göstersin kameraya.
Tamam 3 2
İki, bir.
Bir.
Şunu da şöyle geri ön yüzünü çevireyim mi?
Gerçekten çok iyisiniz. Bence size bir şey söyleyeyim mi? Bunda kazanan yok. Hepiniz bir, bir kaşık alın oradan. Yemin ediyorum.
Kanka en, en güzel benzer kim çizmiş?
En en benzerini kim çizer?
En güzel benzer mi?
Yanına koyayım kanka.
Cidden doğruyu söyle.
Dur.
Bir bakalım şöyle.
Allah'ım lütfen ben yeme ya.
Onur kanka al şunu bitirsin. al kanka şunu.
en berbat benimki ya.
Al kanka şunu.
Al kardeşim sen bunu.
Sen şunu bir kökle.
Evet. Bir kaşık alacak Onur.
İyi ama kökle böyle o doldur şeyini.
İğrenç.
Ka-
Kaşık da olsun kanka.
Hayır ya ben böyle bandırırım.
kaşığı doldur. O öyle bir şey.
Hayır hayır ben kes- kesinlikle kusarım ben bunu yersem.
Eee.
Kanka bu kus- bu cidden bunun mide sorunu
Tamam
Ben kesinlikle
var.
tamam tamam
kusarım.
Tamam bekle poşet getireyim bekle.
ona da.
Hayır mide sorunu var kanka
Hayır hayır dur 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 tamam.
Kusarım ya.
batırıp çıkar.
Batırıp çıkar ama onu emcükle. Emcükle. Güzel mi?
İğrenç.
işte bu. Evet üçü- üçüncü ürünümüz.
Evet, şimdi gözlerimizi kapatıyoruz.
Üçüncü ürünümüz noodle.
Tamam.
Açalım gözleri.
Al işte biz bunu nasıl çizeceğiz?
Ön, ön yüzünü. Oğlum bunu var ya.
Hayır bir şey değil mi bak? Hayır dur dur dur. Şurayı şu tarafı değil. Tamam şu arka tarafı çizeceğiz. Çünkü ön tarafta çok böyle karma karışık bir şeyler var.
Umurumda olmaz ön taraf. Ön taraf.
Tamam ön taraf.
Ön taraf.
Tam ön taraf.
Tamam ön, ön tarafı çiziyoruz. Tamam ön tarafı çizeceğiz.
Tamam lan.
Ama bunda bir dakika olmasın. Bir buçuk dakika falan olsun çünkü çok zor bu.
Aynen. Çünkü çok zor bu.
Tamam hadi siz yakınırsanız 30 saniye hadi. <laughs> Hadi hadi bir buçuk.
Hadi bismillah.
Bir buçuk dakika. 3, 2, 1 başla.
3, 2,
Efsane çizeceğim oğlum bu sefer.
Bora. Bu sefer de Emrecan de.
Evet.
Bunu da Emrecan yesin.
Hayır ya yok öyle bir şey.
Öyle bir şey yok. En iyi çizen kazanır.
Ben bunu yapmadan mı yiyeceğim?
Evet.
Evet. a-
Yapma.
Oo mükemmel çizdim.
Emcükleyeceksin sonuçta.
Süper çizdim abi. Süper.
Süper çizdim. Tavuk aromalı.
Indon...
Tavuk yazamadım lan. <laughs> Tavuk
Indomie yazacaksınız.
Yazmayı
aramalı.
Şurayı da yazacaksınız. Şunu.
Tamam.
Indomie.
Hazır. Hazır.
35 saniye geçti 36.
Tavur yazdım.
Nodle. Nodle.
Nodle bu arada.
No, no
Nodle.
Nodle.
No
Şimdi ben şu
Kesinlikle noodle değil.
Onur Umur'la okumayı öğreniyoruz.
orta tarafını kararıyor, karalıyorum yani. Yapamayacağım çünkü şöyle bir şeyler yapayım.
Oraları
Makarna say işte sen oraları. Şöyle şuraya bir mantar.
Saniye kaç?
son valla 57 58 30 saniyeniz kaldı şu anda. Eda çok iyi yapıyor ya.
Benim bir...
İmza atıyor sanki.
Şöyle, tamam. Dur. Dur
Çok güzel yaptım.
Bekleyecek biraz bekleyin. Son 15 saniye.
Şunu yapalım. Şu dakika.
En iyisini ben çizdim bu sefer.
Bence yine sen yiyeceksin ama.
Tamam benim bitti.
5 4 3 2
Dört. İki.
Lan şu mantarı.
1 Bitti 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 bitti.
Evet. Şimdi kağıtları göstereceğiz.
3 2
Üç.
İki.
Bir.
1 Göster baba.
Abi en iyi benim ya.
Kanka en iyi benimki.
Abi en iyi benim ya.
Boş yapmaya cidden hiç gerek yok.
Ela sen ters tutuyorsun şu anda haberin olsun.
Cidden en iyi.
Allah'ım karalamış resmen arkadaşlar.
En iyi kimin kanka? Birinciyi ilk söyle.
Kanka.
İlk birinciyi söylüyorsun.
En iyi cidden benimki kanka.
İlk birinci mi?
Aynen birinciyi söyle.
Evet.
Kanka net Emrecan ya net Emrecan bir şey söyleyeyim mi net yani. Adam getir kanka.
Güzel yapmış.
Getir kanka.
Tebrik ederim. Tebrik ederim çok güzel çizmiş. Cidden çok
Bak getir aynısını yapmış resmen.
Arkadaşlar bana ilkokulda ressam derlerdi siz bilmezsiniz.
Sonra benim.
Sonra kim?
Abi asıl konuya geldi.
Size bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Ben ters tutuyorum.
Bence şunu alın ikiniz beraber.
Yok, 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 yok seç.
Benimki oğlum her türlü benimki.
Bence ikinci söylüyorum.
Onur'unki. Onur'unki.
Onur'unki.
Olur kanka olur ikinci olur ya Ela.
Helal.
Bunu.
Ee,
Direkt kıtır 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 kıtır.
Kanka parça parça böyle ısıracak.
Bir dakika dur.
Onun yerine bir yere kıralım da tamir edelim.
Sakin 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 ol.
tamam.
Kızmış ya.
Noodle'la, Noodle'la bir yeri tamir etsin bence.
Sosunu ağzına.
Dur o yanlış gidiyor.
Sosunu yemeyeceğim.
Hayır sosunu yemeyeceksin sadece ısıracaksın böyle kıtır kıtır ya.
Bir şey söyleyeceğim tadı güzel bu arada.
Silikon gibi tadı çok kötü.
Dur, noodle,
Lan bunlar inşaat yapıyorlar la benim Instagram'da gördüm.
Kameraya göster de kameraya gösterip ye. Tamam tamam.
Göster. At ağzına. Biraz daha at. Biraz daha at.
Lan kıtır kıtır yiyor canım çekti ha.
Al sen de bir.
Ay iğrenç tadı.
Al bir avuç.
Kanka çık çık buradan çık buradan çık.
Lan birazcık yiyeyim lan az- her şeyden vermiyor zaten. <laughs> Ne gelirse vermedi ya.
Güzel mi tadı?
Chips gibi geliyor.
Güzel.
Oğlum silikon gibi lan onun tadı.
Tamam aç abi bu kamera arkasında bir şey yemiyor musun sen?
Aç geldi arkadaşlar aç geldi.
Dur.
Bu sefer ben bu sefer ben.
Hayır hayır hayır.
Ben de istersen karışım yapalım.
Bitti mi cidden?
Patates cipsi gibi lan tadı. Bu tadı az- güzel lan tadı.
Vallahi tadı güzel böyle.
Bu harbiden tadı çok güzelmiş. Ama boş bir tadı var.
Yani şimdi bu videonun birincisi kim arkadaşlar?
Ben.
Ne ne <laughs> bayağı sen ya.
Ödülü almadan bitiren.
Bir dakika. Kaç defa bildin kanka? Kaç defa seçildin birinci?
Bir.
Ka kay.
Ben de bir defa seçildim. Bu, bu videonun kaybedeni Ela.
Aynen. Ceza, ceza yok. Aa, ceza.
Video sahibi kaybetti.
Ceza çekti zaten.
Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bugünün kayb e, kazananı ben oldum. Üç kere birinci
Tabii.
Hayır, hayır, hayır.
Üç kere birinci seçilmiş bulunmaktayım.
iki, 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 iki defa iki defa en kötü yiyeceği sen yedin.
Evet.
En kötü değil en güzellerini ben yedim.
Bravo sana.
En, en kötüsünü ben yedim aynen.
Ya onlara göre kötü ama en güzeli.
Birincimiz
Yorumlara.
Emrecan.
Tebrik ediyorum.
Bir alkışınızı alın.
Tebrik ederim.
Angarasın sen kendine gel.
Kaybeden Onur. Ben de ikinciyim.
Aynen aynen ben kaybettim.
aynen aynen.
Evet arkadaşlar.
Bu videonun net kaybedeni Elanur Bakır.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Bay bay.